Sevgili gençler, kıymetli Trabzonlular, üç saat geride kaldı. Zamanın akışını hepimiz unuttuk. Demek ki feyiz ve bereket gönüllerimizi ihya eyledi. İnşallah bu hayatımızı da ihya eder ve de Rabbimizin rızasını kazanırız. Gençler, gençliğini milletinin yararına kazanmamış, devletinin yararına kazanmamış hiçbir toplum payidar olması mümkün değildir. Ayakta durması mümkün değildir. Onun için özellikle milletimizin bekası için teminatı sizlersiniz. Bu millet sizden çok şeyler, vazifeler bekliyor. Allah yapacağınız ve yaptığınız işleri hayırlı eylesin. Kardeşlerim, böyle aziz bir gecede siz muhterem kardeşlerime birkaç tavsiyem olacak. Bunlardan bir tanesi, her zaman ifade etmeye çalıştığım, itikadınızı sağlam tutun. İmanınızı mükemmel bir hale getirin. İmanı sağlam insan, sağlam bir tohum gibidir. Arazi çorak da olsa o mutlaka kendini gösterir. Ama çürük bir tohumu hangi toprağa atarsanız atın, ne kadar münbit bir araziye atarsanız atın, ondan hayırlı bir netice almanız mümkün değildir. Onun için itikat şarttır. İkincisi, buna bağlı olarak inancınızı aksiyon haline getirmeniz ibadetlerinizde mümkündür. Zaten ibadet de insanın kulluk vazifesidir. Kulluk insan için en şerefli bir makamdır. Bakınız, biz evvela Allah'ımızın birliğine şahitlik yapıyoruz. Ardından Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam'ın kul olduğuna şahitlik yapıyoruz. Ne bu? Eşhedü en la ilahe illallah. Ben şahidim ki Allah tektir. Onun eşi, ortağı yoktur. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü. Muhammed onun kuludur, Resulüdür. Demek ki insanın kul olması kadar yüce bir mevkii ve makamı yoktur.
Nitekim aleyhissalatü vesselam Efendimizin mübarek hayatlarını annemiz Hazreti Ayşe'nin lisanından dinlerken bir gece ona yaklaştım diyor. O fevkalade bir gayip aleminde idi. Dedim, ya Resulallah, bu hal nedir? Gözleri diyor öyle yaşlar içerisinde ki elbiseleri sırılsıklam olmuş. Öyle bir vecd hali, muhabbet hali. Allah'ın sevgilisi bu soruyu soran Hazreti Ayşe validemize dönerek diyor ki, sen kimsin? Ben Ayşe'yim ya Resulallah. Allah Resulü tekrar soruyor, Ayşe kimdir? Karın Ayşe'yim ya Resulallah. Sevgili kardeşlerim, bazen kulluk nedir diyoruz, sevda nedir diyoruz, İşte budur. Hakikaten bugün millet olarak birbirimizi sevelim, birbirimizi sevelim demiyor muyuz? Ha, o işte bunun temeli, merkezi ve menbaı Allah'a kulluktur. Bu sevdayı yakaladığımız zaman, o zaman yeryüzünde yaşayan her canlıyı Allah için severiz. Yaratılmışı severim, Yaradan'dan ötürü. Yunus Emre'nin ifadesinde çok güzel bu husus kendini gösteriyor. İşte kardeşlerim, kullukla biz bu gerçeği Allah nasip ederse yaşayacağız. Zaten bu hal, ibadet hali bize aynı zamanda şu hususu da kazandırır. İbadetle insan Allah'ını daima hatırlar. Hiç ondan ayrı olduğunu bilmez. Şimdi dikkat ederseniz bizler ibadetimizde titizlik ve dikkatlilik içerisinde olmadığımızdan bazen namazda bile Allah'ımızı hatırlayamıyoruz, değil mi? Eğer biz huşu içerisinde ayık bir kalp ile onu zikrederek ona kulluğa ısrarla devam edersek, bu kulluktan kalbimizde Allah'a açılan bir kapı olur. Her an, her zaman, hangi şartlarda olursa olsun biz Allah'ı unutmayız. Gecemizde, gündüzümüzde.
Uykumuzda, ayık halimizde, her şeyimizde Allah ile beraber oluruz. İşte Allah'la beraber olma demek budur. İnsanın daima Allah'ı hatırlamasıdır. Şimdi kardeşlerim düşünün. Böyle bir pencereyle daima Rabbini seyreden ve onu hatırlayan insan haksız bir söz söyleyebilir mi? Hakkı olmayan bir mala el uzatabilir mi? Yalan konuşabilir mi? Bir canlıyı öldürebilir veya ona eziyet edebilir mi? Elbette ki bunların hiçbiri olmaz. Sevgili kardeşlerim, demek ki sosyal hayatımızın disiplininde, düzeninde, ahenginde, huzurunda yine ibadetin rolü vardır. Her zaman onu hatırlayan, ona hesap vereceğini bilen ayık insandır. Ona hesap vereceğini bilen insan elbette ki yapacağı işlerinde muhasebesi de çok ciddi olur. İkinci tavsiyem sevgili gençler, sizler milletin ve milletimizin bekası için ana unsurlarsınız. Asıl amiller sizlersiniz. Siz olmazsanız bizlerin hiçbir kıymeti ve değeri yoktur. Onun için bu milletin malı, canı, namusu, her şeyi size emanettir. O halde size bu değerlere çok ama çok titizlikle sahip çıkacak, onları koruyacaksınız. Kendi annemize, kendi kız kardeşimize, kendi halamız ve teyzemize, hülasa yakınlarımıza duyduğumuz saygıyı, sevgiyi Sarp kapısından içeriye turist olarak giren kardeşlerimize de duyacağız. İşte o zaman bu duyguyu yaşadığımızda bu memlekette namus tamam demektir. Kardeşlerim, işte insanımızın bu duygulara, bu hislere, bu inanca ihtiyacı var. Yoksa Nefsinin amadesinde dünyasını tayin ve tanzim etmiş insanın arkasına her gün elli tane polis koysanız icra etmek istediği her şeyi yapabilecek mutlaka zemin ve zamanı bulacaktır. Onun için bizim polislerimiz, bizim jandarmalarımız sizlerin vicdanlarındaki hak korkusu, hak hakimiyetidir. Kardeşlerim, üçüncü tavsiyem, bu millet İslam olmadan evvel cengaver bir milletti. Uzaydan yeryüzünün resmi çekildiğinde görülen yeryüzünde sonradan yapılmış tek bir cisim vardır. O da Çin Seddi'dir. Bizim atalarımız çok cengaver olduğu için Çinler bizden bıkmışlar. Ya bu Türklerin elinden nasıl kurtuluruz diye koskocaman bir set yapmışlar. Ve bugün hakikaten uzaydan bu set görülüyor, müşahede ediliyor. Şimdi bu kadar cengaver olan bir millet Maveraun Nehir'de İslam'a evet dedikten sonra Cenab-ı Hak bunlardaki bu ruhu ilahi kelimetullah'a hizmete tebdil eylemiştir. O cihat ruhuna dönmüştür. O günden bugüne bu millet yüce dinine hizmette birinci safta gelmektedir. Açık ve net olarak ifade edeyim ki Peygamberimizin sahabesi müstesna. O sahabeden sonra İslam'a en fazla hizmet eden seçilmiş ve sevilmiş bir topluluk olarak gündeme geliyoruz. Dikkat ederseniz kapılarına henüz gitmeye başladığımız Türk illerinde bakınız ne kadar büyük İslam büyükleri var. Ahmet Yeseviler, Buhariler, İmam-ı Azamlar hep bizim insanımızdır. Kısaca biz İslam'a hizmet etmekle çok büyük manevi ve maddi makamlar almış bir milletiz. Ve bu nedenle de dünyanın birliğini temin eden, otoritesine hakim olan merkez durumda idik.
Sevgili kardeşlerim, aynı duruma gelebilmemiz için aynı idealleri paylaşan ve yaşayan insanlar olmamız lazım. Tefrikadan kesinlikle uzaklaşmamız gerekir. Hangi mezhepten, hangi meşrepten, hangi ideolojiden olursak olalım, şu vatanın, şu milletin bir parçası olduğumuzu kesinlikle unutmamamız lazımdır. Bana sorarsanız biz bir vücut gibiyiz. Herkes bu bünyede bir yer işgal eder. Kimimiz el, ayak, göz, kulak, mide, hülasa, her birimizin bu bünyede bir yeri vardır. İşte biz sizlerden böyle bir tevhidi, birliği bekliyoruz. Nizaya düşmeyecek, kimseyi çekiştirmeyecek, kimseyle kavga yapmayacak, herkesi sevecek, gönlünüzü kucağınıza açacak, herkese sevgi dağıtacaksınız. Üçüncü tavsiyem de budur kardeşlerim. Diğer bir tavsiyem sizlere, bana çok defa soruyorlar, hocam, e sen siyasete de girmiyorsun, senin maksadın nedir? Ben de bazen kendi kendime soruyorum, bu arkadaşlar niçin böyle ilgiyle bu soruyu bana soruyorlar diye. Bilmeyenler bilsinler. Sevgili kardeşlerim, bir mümin yaşadığı hayatı inancı istikametinde yaşamak mecburiyet ve de mükellefiyetindedir. Kaldı ki ben bunu nübüvvetin okyanusundan kana kana içmiş büyük bir velinin mübarek ağzından vazife olarak üzerime aldım. Ben bunu isteyerek almadım. Onlar bunu bana tevdi ettiler. Ben bir emanet taşıyorum. Onu gerekirse dünyanın en ücra köşesine Allah bana can verirse getirmeye mecbur ve de memurum. Benim davam, kardeşlerim, benim davam hem herhangi bir ekolün veya siyasi bir partinin bir millete iktidar olma davası değildir. Benim davam gönüllerde Allah'ın iktidar olma davasıdır.
Eğer, eğer biz üzerimize düşeni layıkıyla yaparsak, değil bin yıl İslam'a hizmet etmiş milletimizi kurtarmak, yeryüzünde kurtulmamış bir tek fert kalmayacaktır. Yeter ki hep beraber el ele olup bu davada Allah için çalışalım. Kardeşlerim, diğer bir tavsiyem, esasen hiç konuşmak istemiyordum. Şöyle ki bizi doyurdunuz ama gecenin bu saatine kadar bizi bekleyen kardeşlerimize de birkaç cümle söylemesek bize gücenirler diye bunları söylüyorum. Kusura bakmayın. Kardeşlerim, insanımız ve bütün insanlık merhameti bekliyor, hoşgörüyü, onu bekliyor. Allah'ın sevgilisi Taif'e hicret ettiği zaman Taifliler onu taş yağmuruna tutmuş idi. Bakınız, ayakları kan içerisinde olan o büyük insan Taif'te hurmalıkların altına geliyor. Cebrail aleyhisselam onun yanına gelerek, sevgili peygamberimizin yanına inerek, Ya Muhammed, yeter ki sen dile, Rabbim şu iki dağı birbirine kavuştursun, Taif halkını helak eylesin. Yeter ki bunu sen iste. Allah'ın sevgilisi bakınız ne buyuruyor? Kendine gel Cebrail, ne yapıyorsun? Estaizu billah. Ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Ben aleme rahmet olarak gönderilmiş bir peygamberim. Nasıl olur da onların helakini isteyebilirim? Ellerini açıyor, şu duayı yapıyor. Allahümme ehdi kavmi fe innehum la ya'lemun. Ya Rabbi, bu kavim seni ve beni bilmez. Onun için sana ve bana isyan eder. Bunlara hidayet nasip eyle. İşte o gün onu taşlayanlar sonra Mekke'nin hemen fethinden sonra Allah'ın sevgilisine ümmet oluyor. Ve sevgili arkadaşlarım, Allah'ın sevgilisinin bugün orada binlerce, yüz binlerce, milyonlarca mümessilleri, temsilcileri vardır. İşte bu tavrı, bu esası, bu espriyi, bu ruhu insanlık ve insanımız bizden bekliyor.
Hiçbir şeyin yanlış tarafını görmeye gayret etmeyelim. Her şeyin güzelini, iyisini görelim. Göz, eğer onu kendi haline bırakırsan sana çok aleyhte malzeme toplayabilir. Ama onu sen sırat-ı müstakim üzere yönlendirirsen hayrı güzeli gösterir. Bakınız, Allah'ın sevgilisi bir gün sahabesiyle giderken ölmüş bir köpeğe rastlıyorlar. Sahabe ne kadar kerih, kötü kokuyor değil mi dediğinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz o ölü hayvana bakarak sahabesine şöyle cevap veriyor. Ne kadar güzel dişi var değil mi? Her şeyde bir güzellik görmek sizin ve bizlerin vazifesidir. Bizler bu güzelliği görürsek millet hep birbirine güzel gözle bakacak, güzel anlar, zamanlar, günler olacak inşallah. Hepinizi sevgi, muhabbet, saygıyla selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm.
Gençlerin hediyeleri var.